Arkadaşlar, siz de TikTok'ta takipçi hilesi yapmak istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Gördüğünüz gibi ben 12.200 takipçi hilesi, 30.000'de izlenme hilesi yaptım. Buradan da takipçilerin geldiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Google'a giriyoruz. Sosyalsepet.com yazıyoruz ya da videonun açıklama ve yorum kısmındaki linke basıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi açılan sayfada TikTok hizmetlerine basıyoruz. Burada yabancı takipçi, beğeni, izlenme, yorum, canlı yayın izlenme, paylaşım, kaydetme gibi birçok hizmet var. Yabancı takipçiyi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi 1000 takipçi şu anda 180 lira. Benim vereceğim kupon koduyla ekstra güzel bir indirim kazanacaksınız. 1000 takipçiyi seçtim. Siz isterseniz 10.000 tane de alabilirsiniz. Satın ala basıyorum. Gördüğünüz gibi kesinlikle ama kesinlikle şifre istemiyor. Sadece TikTok kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. İsim, soyisim, e-posta ve telefon numaranızı yazıp kupon kodu kısmına sosyal sepet yazıp uygulaya basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ekstra 27 lira indirim yaptı ve 153 liraya düştü arkadaşlar. Daha sonrasında kartla ödeme yapacaksanız kredi kartı, banka kartını, IBAN'la ödeme yapmak istiyorsanız da havale EFT'yi seçip tiki işaretliyorsunuz. Ödeme yapa basıyorsunuz ve sizin de takipçileriniz bu şekilde yükseliyor arkadaşlar. Ben de buradan 12.000 takipçi yaptım arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.